Bilgi ve veri okuryazarlığı ile ilgili alt modülün beşinci dersine hoş geldiniz. Bu beşinci ders yönetim, düzenleme ve verileri değerlendirme ile ilgilidir. Bu videoda dosya yönetimini inceleyeceğiz. Bir aile üyenizden resimler içeren birkaç e-posta aldığınızı hayal edin. Bu resimleri mantıklı ve etkili bir şekilde bilgisayarınıza kaydetmek istiyorsunuz. Adımlara birlikte geçelim. İlk adım çevrim içi ve çevrim dışı depolama arasında seçim yapmaktır. Gizliliğe ve dosyanızın üzerinde kontrole öncelik verdiğinizde çevrim dışı veya yerel depolama uygun bir seçimdir. Tam mülkiyete sahipsiniz ve dosyaları doğrudan bilgisayarınızdan yönetebilirsiniz. Sınırlı veya güvenilmez internet yeterliliğiniz varsa bu da iyi bir seçenektir. Öte yandan çevrim içi veya bulut depolama, dosyalarınızın internet üzerinden erişilen uzak sunucularda saklanmasını içerir. Popüler bulut depolama hizmetleri arasında Dropbox, Google Drive ve Microsoft OneDrive bulunur. Birden fazla cihazda kesintisiz erişebilirlik, otomatik yedekleme ve geniş depolama kapasitesi sağlamak istiyorsanız bu iyi bir seçenektir. Çevrim içi ve çevrim dışı depolama arasında karar verirken erişilebilirlik, güvenlik ve depolama kapasitesi gibi faktörleri göz önünde bulundurun. İş akışınıza uygun bilinçli bir seçim yapmak için ihtiyaçlarınızı ve tercihlerinizi değerlendirin. Örneğin sık sık farklı cihazlarda çalışıyorsanız veya başkalarıyla işbirliği yapmanız gerekiyorsa bu en iyi seçenek olabilir. Öte yandan hassas dosyalarınız varsa veya verileriniz üzerinde tam kontrole sahip olmayı tercih ediyorsanız yerel depolama daha uygun olabilir. Şimdi ikinci adım olan resim yönetimine geçelim. Resimleri kaybetmeden önce bir dakikanızı ayırıp onları inceleyin ve kopyaları veya istenmeyen resimleri silin. Bu depolama alanınızı düzenli tutar ve gelecekteki aramaları kolaylaştırır. Bir sonraki adıma geçerek klasör yapısını oluşturmaya geçelim. Bilgisayarınızda net ve düzenli bir klasör yapısı oluşturmak, belirli görselleri daha sonra bulmanızı kolaylaştıracaktır. Resimleriniz için bir ana klasör oluşturarak başlayın. Örneğin buna aile fotoğrafları adını verebilirsiniz. Bu ana klasörün içinde resimlerinizi daha fazla kategorilere ayırmak için alt klasörler oluşturun. Bir yaklaşım bunları yıla veya etkinliğe göre düzenlemektir. Örneğin iki bin yirmi bir yaz tatili veya Sara'nın doğum günü adı altında alt başlıklar veya klasörler oluşturabilirsiniz. Dördüncü adım kısa yolları kullanmaktır. Sık kullanılan klasörler için kısa yollar oluşturmak size zaman kazandıracak ve resimlerinize hızlı erişim sağlayacaktır. Masa üstünüzde bir kısa yol oluşturmak için kısa yol oluşturmak istediğiniz klasöre sağ tıklayın. Ardından içerik menüsünden kısa yol oluşturu seçin. Kısa yol masa üstünde görünecek ve klasörü tek bir tıklamayla kolayca açmanıza olanak tanıyacaktır.
Alternatif olarak dosya gezgininizde kısa yollar oluşturabilirsiniz. Klasöre sağ tıklayın ve kısa yol oluşturu seçin. Bu, kısa yolu mevcut dizine yerleştirecek ve ona hızlı bir şekilde erişmenizi sağlayacak. Son adım dosya adlandırmadır. Resimlerinize anlamlı ve açıklayıcı adlar vermek, dosya gezginindeki arama işlevini kullanarak belirli resimleri hızlı bir şekilde bulmanıza yardımcı olacaktır. Bir resmi kaydederken resmin içeriğini veya bağlamını yansıtan bir ad vermeyi düşünün. Örneğin bir aile pikniği fotoğrafınız varsa buna Aile Pikniği iki bin yirmi bir adını verebilirsiniz. Belirli bir resmi ararken fazla bilgi sağlayamayacaklarından I M G bir iki üç dört veya fotoğraf bir gibi genel veya belirsiz adlardan kaçının. Bu adımları izleyerek resimlerinizi verimli bir şekilde yönetip düzenleyebilir, ihtiyaç duyduğunuzda kolayca erişebilmelerini sağlayabilirsiniz. Elbette dosya yönetimi sadece resim organizasyonunun ötesine geçer. Çalıştığınız tüm dosya türleri için geçerlidir. İster belgeler, ister ses dosyaları veya videolar olsun, etkili dosya yönetimi uygulamalarını benimsemek, düzenli kalmanıza, zamandan tasarruf etmenize ve stresi azaltmanıza yardımcı olacaktır.